Tamam mı? Dinleseler onlar da sesini çıkaramazlar, sokaklara çıkamazlar. Çünkü hayat tatlı. Herkesin hayatı tatlı. Yaşamak çok tatlı. Ölmek çok korkunç bir şey. Yok oluyorsun, gidiyorsun bu dünyada. Kim ölmek ister ya? Can öyle bir can vermiş ki yaradan, kimse ölmek istemiyor yavrum. Aslında. Kimse ölmek istemiyor. Tamam mı? Ama birileri motive etmemiz lazım. Bizi motive eden, bu ülkeyi kurtaran kimdi? Bir tek padişahın paşası Atatürk'e nasip oldu. Bütün onun sözlerinin etrafında çekip milleti peşine taktı. Sonunda kurtardı. Ama bugün hala da küfür edenler var ona. Anasına küfür edenler var. Ama kendisine küfür edildiği zaman kıyamet kopuyor anasını. Topluluk bu. Bir tane manyağın teki etti işte, ediverdi. Tamam, anasına mı küfür etmek lazım insan? O manyağa sormak lazım. Tamam mı? Sen onun anasına küfür edeceğine çekil geç. Ne istiyorsun lan bizden de? Değil mi? Delikanlıysan. Güya o ona küfür eden bizdenmiş gibi hani düşünülüyor. Yanlış. Öyle böyle bir insan bizim tarafta yakışmaz zaten. Yakışmaz. Tamam mı? Küfür edeceğine geç karşısına delikanlıysan. İki laf et, ondan sonra seni kırbaçlayacaklar mı, öldürecekler mi, ne yaparlarsa yapsınlar. Dersin ki o zaman bak bir sürü yaşarsın. Sen öldürse bile seni, sen yaşarsın. Derler ki 20 sene sonra orada bir tanesi çıktı. Nasıl kafa tuttu diye, ismi de buydu diye. Hatıran kalır. Hani hayat böyle be yavrum be. Onun için benim çocuklarım da söylüyor bana, baba her yerde konuşma diye. Artık bıktım böyle. Şimdi artık sen geldin de tabii içimden konuşuyorum. Televizyonu seyrediyorum, oradan konuşuyorum. Ama içim ne oluyor? Birilerini tutuyorum. Hep onların böyle muvaffak olmalarını diliyorum. Bu insanların, tamam mı?
Sizce televizyonlarda yeteri kadar halka gösteriliyor mu?
Yok canım, göstereyim. Üç tane kanalımız var bizim. Onlar biliyorlar. Böyle boğazlarına çökmüş vaziyetteler. Tamam mı? Bizim başkan diyor ki boykot yapacağız şu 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 şeylere diyor. Televizyonlara, şu müesseselere. O memleketi Evet. Sen de yaptın, sen de istedin zamanda. He? İstemedin. Bütün gazetelere iş koydun. Seçilmek için. Bu ne yapsa hiç hatırlamıyor. Hepsi unutmuş bu. Unutur mu? Cingöz adam ya bu. Hiçbir şeyini unutmaz bu.
Doğan grubu.
Tabii. Sonra şeysiz adam bu. Arsız, arsız. Bir insan tabaasındaki insanlara sürtükler mi ya? Allah aşkına ya. Senin de anan da var burada. Kız kardeşin de var. Hepsi var. Ahmet Ayşe Fatma'ya söylemedi ki bunu. İşte o İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmak için. Onlar da erkekler de cesaret aldı. Vurdu, kesti, kırdı. Her gün sapır sapır kadın kesimi ölüyor. Hem de sevgilileri yüzünden, kocaları yüzünden ölüyor. Sebepleri de var. Adam da diyor, kadın da diyor ki ne biçim erkeksin diyor. Bıkıyor artık. Diyor ki ne biçim erkeksin, bize bana bakamıyorsun. Bir de evlendin bana. Tepesini fırlatıyor erkeğin. Alıyor ekmek bıçağını doğuruyor. Veyahut da tabancası var, doğuruyor. Ölen ölen sapır sapır ölüyoruz işte. Hiçbir tane önlem alan var mı? Yok. Hangi şeyimiz kangren?
Neden abi, cezalar caydırıcı değil mi?
Cezalar caydırıcı değil. Bu yönetimin şeyleri, fitillemeleri. Cezalarla ilgili değil. Cezayla mezayla ilgili değil. Anlayışla. Sahip çıkmıyor halka. Sahip çıksa o işler, bu saydığım işlerin bir tanesi olmaz. Oluyorsa kanun çıkarır, hepsinin haddinden gelir. Ya, sağ ol.
Peki abi, teşekkür ediyorum. Biz yine de umutsuz olmayalım.
İnşallah, inşallah. Şimdi ben hem umutluyum hem de bunları da bilip dile getir, mümkün olduğu kadarını da dile getirmek için sana konu. İlk defa konuşuyorum ben böyle bir şey. Bak yemin ediyorum sana. Toplumda. Çünkü ben de korkuyorum yani. Bak, insanoğlu korkar.
Korku da evet.
Anladın mı? Ben korkmuyorum diyen adam nanay derim ona.
Korku da çok doğal bir duygu.
Tamam, bizim doğuşumuzda insanın korku. Ama öyle bir yetiştirirsin ki korku morku hiç vız gelir sana. Sonunda ölürsen de ölürüm diye yola çıkıyorsun zaten. Anladın mı? Çanakkale'de niye savaşıldı? Kurtuluş Savaşı. Onlar geri döneceklerini ümit ediyorlar mıydı? Allah aşkına ya. Bir düşün. He? Hepsi karısı, yavuklusu, çocuklar hepsi yetim kaldı.
Tamam mı?
Allah rahmet eylesin diyelim abi şimdi.
İşte ama sonunda kurtuldu bu memlekette, işte bak kaçıncı nesil yaşıyoruz. Şimdi biz pamuklarda büyütülmüşüz biz nesil. Ama hele şimdiki çocuklar, ama şimdiki çocuklar annesi babası çok üstlerine düşkün. Bilgili çocukları, çağın şeyi de böyle zaten. Herkes bilgili. Ufacık çocuklar böyle, ay çıtır çıtır konuşuyor her şey. Diyorum ki ulan bizim zamanımızda çocuklar salak gibiydi, hiçbir şey bilmezdi. Vallahi billahi. Çünkü iletişim yoktu, şu yoktu. Bir sürü eksikliklerimiz var. Teknolojik olarak. Bir de sus lan derler büyükler. Tamam susar çocuk. Şimdi yok, konuş oğlum diyor. <laughs> Konuş kızım minnacık. Bizde öyle, böyle bir tane vurdum babam tuttururdu. Dinlemedim. <laughs> Anladın mı? <laughs> Şimdi onun için ona o günden bugüne karşılaştığın zaman ecelin korkuya faydası var mı? Yok. Nasıl söyleyeceğiz? Ölümden korkmayan da yok. Ama hep beraber cesaret göstereceğiz. O gidenler öyle işte. Birlik yapıyorlar, cesaret gösteriyor. Şimdi 300 lira içeride. O diyor ki şimdi, hadi yaptınız şimdi kahramanlıkla, alın gelin de kurtarın diyor. Terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam ya. Böyle bir düşünceye sahip olan, ben diyorum ki arkadaşım ilk defa konuşuyorum bak 81 yaşındayım. İlk defa konuşuyorum hayatımda böyle bir şey. Evden hep tembih eder. Konuşma, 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 konuşma. Konuşmuyoruz, içimize atıyoruz bu sefer.
Tamam, biraz daha söyle bakayım birader. Ne soruyor? Neyi soruyor?
Son süreçte gündemi soruyorum.
Memleket şeyinden, hani durumlarından.
Son süreçteki gündem Amerika, İsrail istiyor ki Türkiye ben ne dersem onu tutsun, benim istediğim adam iktidarda dursun, ben ne dersem onu tutsun istiyor.
Aynen, aynen katılıyorum.
Ama bakın bizim ecdadımız 7 düvele karşı savaşmış. Bu vatanı canını vererek vatan kurmuş. Bu vatanı satmaya kimsenin gücü yetmez. Bu milleti ayağa kaldırmasınlar bak. Akıllarını başına alsınlar, bu milleti ayağa kaldırmasınlar. Bu millet onları tükrüyle boğar bak. Tamam mı? Bu milleti ayağa kaldırmasınlar, ayranını kabartmasınlar.
Beyefendi ben bir şey söyleyebilir miyim? Bak, bak bir dakika. Bu millet ayağa kalksın da o da kaçsın gitsin. Bak o böyle atıyor ama neticeye bağla işi. Değil mi? Bak şimdi o, nasıl kurtuluruz bu adamdan? Onun ya millet uyuyor ya. Bu milletten şey yapmasınlar. Millet ne zaman uyanacak Allah aşkına sana delikanlısı? Söyler misin?
Abi millet uyansın, bilinçlensin de kaosun bu kadar tırmanması sence ne kadar iyi olacak?
İç savaş gerçeğiyle.
Engellenecek ya işte ben ama bak laflarıma değil. Öyle olacak diye korkalım mı? Korkunun ecele faydası yok. O devam edecek azgınlıklarına. Sen kork, ben korkayım. O da yoluna devam edecek. Amerika ne derse onu yapacak. Hiçbir şey yoksa kendi kendine yapacak. Kral benim diyecek. Amerika'ya diyemiyor ama. Bize diyor. Tabii. Ne dedi Amerika bu daha evvelki başkan ki?
Geçtiğimiz günlerde Ali Mahir Başarır mecliste şey dedi.
Duman ederim sen dedi.
Brunson dışarıda, benim çocuklarım niye içeride dedi.
Evet.
Rahip Brunson için söylemişti.
Evet. Evet, evet, evet. Şimdi bazı insanlar bak iki kelime konuşuyor.
Biliyorsunuz herhangi bir yargı sürecinden geçmeden teslim edilmişti.
Hani bir fitilliyormuş gibi yapıyor. Sonunda hani bir şey buyurmuyor. Hani kelimenin içinden o çıktı değil mi? Arkadaşın konuştu gitti. Türkleri methetti bizi. Atatürk'ün zamanındaki insanların var mı öyle namuslu memleketi için çarpışan? Hepsi korkak. Hepsi korkak ya. Ben de dahil. Ama şöyle işte korkuyoruz diyor. Korkan insan o. Ama biz ne istiyoruz? Birlik. Oradan bir kıvılcım olsun, ben dahil olayım, o dahil olsun, topluluk büyüsün. Biz o zaman kimseden korkmayız. Anlatabildim mi? Talebeler niye korkmuyor? Birliktelik var. Halkın yok. Ben onu demek istiyorum. Var mı halkın öyle bir durumu? Talebesiz bir yürüyüş yapanı duydun mu? He? Herkes bir şeyini görüyor. Yani, öyle, hastayım diyor. Yok işte evi geçindireceğim, ev kirası vereceğim. Ya onların hepsi teferruat. Sen ülkeyi kurtarabilir. Ülkeyi kimse düşünmüyor zaten. Herkes kendi yuvasının sağlamlığını düşünüyor. <laughs> Anladın mı?
Peki abi, çok teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Sağ ol canım. Siz de sağ olun.